Arkadaşlar, bugün Mortal Kombat 10'dayız. Oyun videoları, üniversiteyle ilgili, yurt dışı vizeleridir, Erasmus'tur, o tarz videolar, video içerikleri yapmayı düşünüyorum. Yani böyle bir konu üzerinde kalmayı düşünmüyorum. Yani tek bir noktadan ziyade yorumlardan gelenler olsun. Farklı şeyler düşünüyorum yani. Zaman ne gösterecek bakalım. Şimdilik oyun videoları işte pandemi sürecinde evde elimizden gelen bunlar. Mortal Kombat'ın eski çalınan bir hesabım var. Clash of Clans'a 2012'de başlamıştım. Onda bir Mortal Kombat hesabım vardı. Yan çarları birisini 300'den diğerini 400'den satmıştım. Takeda gelmiş. Takeda bir tane alsam mı ondan? Hızlı hızlı karakterlerimi göstereyim size. Mesajları okuduktan sonra. Clash of Clans'a ben başladığımda Ankara'da benim rakibim olabilecek bir iki kişi vardı. Türkiye'deki en iyi klanlara girebiliyordum. Fakat hesabım çalındı. O zaman en yüksek 10. seviye mi 11. seviye kale vardı. O hesabımı geri alabilirim mahkemeyle falan da şu an uğraşmaya düşünmüyorum. Aradan 5 yıl geçmiş yani. <clears throat> Belki daha fazla. Ama uğraşacağım bir gün ya. Bu internet niye bu kadar yavaş? Hı, şöyle. Önce karakterlerimi göstereyim. Bunlar benim kendi karakterlerim. Oyunu bilmeyen arkadaşlarım varsa çevresi altın rengi olanlar altın karakterler. Şu evrim 9 Roman rakamlarıyla yazmış. 10, 5, 6 D'Vorah. Mortal Kombat'ın YouTube'da çok güzel bir animasyon filmleri var. Onu mutlaka izleyin. Ee, Oyunla ilgili işte karakterlerimi göstereyim. Kabal var. Mortal Kombat 11 Raiden var. Mileena var. Gümüş karakterler. Elmaslar. Kabal çok güzel bir karakter. Bu Ermac da bosslarda da çok iyi o. Çok iyi vuruyor. Bayağıdır oynamıyorum aslında. Ve en kötü şu bronz karakterler var ki 10.000 vuruyor. Yeni başladıysanız burada farklı güçler var. Ben kendi yaptığımı göstereyim size. Saldırı efektlerinde bu. Yani ne işe yaradıklarını kombolarda %28 damage vuruyor, vurmamızı sağlıyormuş. Yani burada en önemli olan şu ikisi, bu ikisini fullleyin yani. Birisi kemik kalkan yapıyor %30 ihtimalle. Diğerisi de oyunda öldükten 3-4 saniye sonra ölmemenizi sağlıyor. Çok az bir canınız kalıyor. Online bir dövüş yapalım. Evet, güncelleme gelmiş ben oynamadığımdan bu yana. Nasıl karakterler istersiniz diyeceğim. Raiden. Edit time diyelim. 3x Formation. Ha bak, bu cyborglar mesela yan yana koydun mu birbirlerinin özelliklerini çalıyorlar. Göstereyim diyeceğim. Göstereyim. Bunlardan hangisi hızlı vuruyordu? Şimdi hepsi birbirinin özelliğini alacak mesela. Kabal. Kabal gelişte sersemletiyor. Yanındaki adamlardan birisi ölünce de üçüncü fatality çekiyor gelince. Çok güçlü bir karakter. Kabal'la da oynarız. Baraka. Bakın şimdi yanma da vuracak. Karşı tarafa diyecektim. Öldü hemen.
Evet, bu oyun basit oldu. En güçlü adamlarım da değildi gerçi ama. Bu geliş efektleri falan da zamanla oynadıkça geliyor. Zaten şu sol üst tarafta ruhun yanında görmüşsünüzdür. Ben bayağı önce oynadım bu oyunu. 60 levelim. Başka merak edebileceğiniz, ya oynarken hiç olmazsa bunu YouTube'a atayım da. Sub-Zero. Bu arada MeTuSa ismi benim ismimin ilk iki harflerinden oluşuyor. Bazı oyunlarda şey diyorlar da yanlış yazmışsın, D ile yazılıyor falan diyorlar da onu ilk videodan bir söylemiş olayım. Bakın mesela bunun ilk özelliğinin bir şeyi yok aslında. Bak gördünüz mü? Yanma vurdu. Power Drain attı. Yani gücünü çaldı. Şu Power Drain bu yanma efekti atıyor. Bu da güçlü vuruyor. Ama üçü birlikte olunca farklı tarzda, yani hepsi birbirinin özelliğiyle vurabiliyor. Cyborg'ların en sevdiğim yana bak. Evet, karşıda da Triborg var. Bir tane de buzlu Ermac, klasik Ermac. Yani bosslara o kadar güçlü vuruyor ki canı ne kadar çoksa o kadar çok vuruyor. Belirli ilk 10 saniye olması lazım. Bakın şimdi benim canım az olduğundan bu adamım güçlü olsa daha güçlü vuracaktı bana.
Klasik Ermac öldükten sonra bir de patlıyor. Şöyle öldürelim onu bir. Bayağı hasar veriyor aslında ama Sub-Zero Triborg'un da yani hem sevip hem sevmediğim özelliklerinden bir tanesi gelirken buzlu bir şekilde geliyor ya, fatality'lerinizi engellemiş oluyor. Yani Raiden'lar bayağı iyi bu konuda. Al sana. Victory. Evet, 10 dakikayı geçmiş. Hmm. Kaç daha 5 maçımız var ve Cyborg takımı geldi benimki gibi. İlginç. Pandemide hayat şartları zorlaştı. Bir yandan oyun anlatırken durumlarımı anlatayım. Kendim Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde havacılık yönetimi okuyorum. E, onun dışında onu açıktan okuyorum bu arada. Karatekin Üniversitesi'nde de uluslararası ilişkiler okuyorum. Yatay geçiş yapmayı düşünüyorum aslında. E, işte aslında pandemi olmasa çok planım vardı. Londra'ya falan yaz okulu yapmayı düşünüyordum. Yani küçük yaştaki arkadaşlarımızın özellikle askeri harp okullarına giriş sınavları olsun ya da aynı zamanda milli sporcuyum. Ona yönelik nasıl katkılar istersiniz? E, bana sorularınız olursa yorumlardan alabilirim.
Dediğim gibi yavaştan böyle bu biraz oyun ve sohbet videosu olsun istedim. Yani bu zamanda işler zor. Aa, şimdi bu Jade'in olayı bayağı iyi. Zaten oyundaki of ölme. Evet, bakın gördünüz mü? Bir ışın gibi bir şey geldi. Bu az önce bir yer göstermiştim ya size savunmayla ilgili. Oradaki gösterdiğim şey ölmeden önce 10 saniye falan demiştim ya. Çok işe yaradı gördünüz. Raiden'a direkt vuralım. Jade oyundaki en güçlü karakterlerden bir tanesi. Bu Jade değil de Assassin ki hangi Jade ya? Klasik Jade mi var mıydı? Adını hatırlayamadım. Öbürü çok iyiydi yani. Bunu yeneceğiz gibi ya. Bundan sonrakini yani. Ee, bunun hareketi güzelmiş. Bayağıdır Triborg'ları bayağıdır kullanmıyorum. Her türlü şeyle ilgili bana sorularınızı sorabilirsiniz. <clears throat> Bu videoyu da yükleme tarihim valla tarihi bilmiyorum Allah'ım var. Pazar günündeyiz ama. Evet, yenileceğimizi tahmin ediyordum. Ama efektler falan çok güzelleşmiş. Güncelleme gelmiş. Yani bu kadar değildi. Ben biraz kötü karakterler seçtim. Ondan biraz böyle olmuş ve ağzıma burnuma vurdu. Defeat. Şu Kenshin'in kral duruşuna bak ya.
Sağlık olsun. Ben orayı çok rahat alırım da. Güçlü adamlarımı kullanmak istemiyorum. Burası mesajlar kısmı. Burası satın alma işlemleri falan filan. Mesela belirli günlerde paket açılımı yapabiliriz. Şuradaki ücretsiz kutuyu açayım. Şu size kemik kalkandır. Fatalite esnasında kemik kalkan falan yapıyor. Onların yapıldığı yeri de tekrardan göstereyim. Farklı oyunlardan, yani ilgi alanınızla ilgili her türlü konuyla ilgili sorularınızı alabilirim. Daha kanala isim bile düşünmedim yani. O kadar. Bir tane, oo bu çokmuş. Bir tane silver karakter diyeceğim. Bunların hepsi bende full, o yüzden gereksiz bir harcama oluyor. Bakalım ne veriyormuş. %4 İsmail MK11 Scorpion Sub-Zero Scarlet %90 ihtimalle de Şimdi bundan iki tane açabiliriz video için. Oo, Terminator. Terminator'üm de yok. %4 ihtimalle Dark Fate Terminator. Şimdi hangisini açsam bilemedim. Şu ikisinden birisini açalım diyorum. Gidip bir ruh kasalım. Niye buraya girdim ben ya? Şu, bakın arkadaşlar. Talent yazıyor ya. Bu sağ taraftaki Osmanlı sikkesine benzeyen paraları Shao Kahn Tower'dan kazanıyorsunuz. Şuradan. En sağdan. Shao Kahn Towers'tan bir tane bir tane kazanıyorsunuz böyle. Kulenin üstüne kadar çıkıyorsunuz. Hiçbir şey gelmiyor. Bakın ben bitirdim önceden zaten. Burası yeteneklerle ilgilisi. Burası defans yazıyor zaten. Savunmayla ilgili. Burası saldırıyla ilgili ama bu